Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün ıspanaklı kek tarifim var. Gerekli olan malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, bir su bardağı haşlanmış ıspanak püresi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve iki buçuk su bardağı un. Derin bir kaba yumurtaları ve toz şekeri alıyoruz ve şekerler eriyinceye kadar mikser ile çırpıyoruz. Sonra sıvı yağ, süt ve ıspanak püresi ilave edip tekrar mikser ile çırpıyoruz. Vanilyayı ilave ettikten sonra un ve kabartma tozunu eleyerek ekliyoruz. Ve son kez mikser ile çırpıyoruz. Ardından spatula ile karıştırıp yağlanmış kek kalıbına aktarıyoruz. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık kırk dakika pişiriyoruz. Kek piştikten sonra tamamen soğumaya bırakıyoruz ve üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Ispanaklı kekimiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.